Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaya.
Ben Kuzey.
Bugün sizlerle beraber e, kanka biraz da yüksek konuş. Bugün sizlerle beraber e, Zula oynuyoruz. Tek tek maç atacağız. E, şu anda e, yanımda Kuzey var.
Evet arkadaşlar, bugün e, Kaya ile birlikte Zula oynuyoruz onun dediği gibi. Arkadaşlar bu e, bu videodan önce bayağı bir olay gelişti yani bir sürü şey oldu arkadaşlar. E, böyle videolar yüklenmedi, montajı çok uzun sürdü arkadaşlar. O yüzden biz de e, çok uğraşıyoruz bu sıralar gerçekten. Videonun geçtiğinden dolayı da özür dileriz. E, ben hazırım, videoya geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, bu arada Kuzey'in sesi birazcık kötü geliyor olabilir. E, kusura bakmayın çünkü ona bir çare bulamadık. E, sizin de hani şu anda mesela Kuzey'i ben e, bilgisayardan çekim yapıyorum ama ekran kaydı ama Kuzey'i telefonumla aradım. Oradan ses geliyor, o yüzden biraz boğuk gelebilir ama e, sizin bildiğiniz uygulama vesaire bizi bir şey varsa hani kayıt yapabilirken aynı zamanda e, oyun oynayabileceğim Zoom, Zoom ve Skype hariç e, bize bildirirseniz seviniriz diyorum. O zaman hadi başlayalım oyunumuza hemen hızlıca. E, bu arada videoyu durdurmadan e, kayıt yapacağız. E, çünkü durdurmak istemiyoruz. O aralarda çünkü bazen çok heyecanlı şeyler oluyor. Oraları kaçırmanızı hiç istemiyoruz. Zaten hemen açılıyor. Evet.
Arkadaşlar bu arada sizin de Zula hesabınız varsa e, bu videonun yorum kısmına yazıp e, yazabilirsiniz ve biz de sizle oyunda arkadaş olup bir sonraki Zula videomuzda belki de siz olabilirsiniz.
Evet, yorumlara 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 Zula isimlerinizi yazın.
İki de
Hepsini arkadaşlık isteği atarız bir sonraki videomuzda. Sizinle de beraber oynayabiliriz. Her mesela her videoda iki kişiyi seçebiliriz.
arkadaşlar bir de Kaya'nın e, şu an sadece Kaya'nın ekranını göreceksiniz çünkü e, şey kaydı o yapıyor. E, bir sonraki videolarda da benim e, ekranımı göreceksiniz. Böyle değiş tokuş yaparak yapacağız bazı her videoda. E, ama geliştikçe, şu anda acemi olduğumuz için geliştikçe e, biz de öğreneceğiz. E, ekranı.
Evet, şimdi şu anda daha oyun başlamadı Kuzey. Sen daha açılmadı mı seninki?
Benim yükleniyor sayfasında.
Evet. Evet arkadaşlar, bu arada silahlarım nasıl? Ee, şöyle göstereyim. Yeni desen çıktı bu. Hele siz benim M, M, M dört, M, M dört A birimi göreceksiniz. O daha güzel. Onu gör.
Valla onu bende görün arkadaşlar. Yani e, olabilecek her şeyi taktım.
Evet.
Yani o otuz altı bin, otuz altı bin, otuz sekiz bin mi? Öyle bir şey harcadım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bir dahaki videomuzda eğer bu videoya e, on like'ın üstünde like gelirse e, bir dahaki videomuzda e, deste açılımı yapabiliriz Kuzey'le ikimiz beraber. E, silahlara deste alabiliriz. Çünkü deste açmak da gerçekten çok heyecanlı oluyor. Bir deste sandık. Eğer on like
Ve biz de onu sizle e, paylaşmak çok isteriz.
evet on like'ı geçerse
Ama bunun için bize biraz para biriktirmemiz gerekiyor.
evet on like'ı geçerse size bu sözümüz olsun. Eğer bu videoyu atarsak herhangi bir sıkıntı çıkmazsa size on like gelirse çok güzel bir deste açılımı yapacağız.
Ben yanlış silah almışım ya.
Kuzey sen şu an neredesin? Evet arkadaşlar.
Hah, sağ ol kanka, ben de ben de yanlış silah almışım zaten. Oynayamıyordum.
İlk kanımızı aldık. İlk kan diyor ya. İlk kan.
Arkadaşlar bu arada benim öyle bir silahım var ki yani şey lazer ateş ediyor. Yani hani e, şey nişan alma yerleri.
Lazer ateş etmiyor. Lazer tutuyor.
Ha?
Yani ateş edeceği yere lazer tutuyor.
Evet.
Diyecekler oyunda lazer ateş eden silah yok ki.
Normalde nişan alan yerlerinde lazer oluyor.
Ben sürekli bu gemileri karıştırıyorum ya. Burası mıydı senin? Evet şu anda durum bir sıfır. Bakalım bu günün kazanan kim olacak? Bu arada arkadaşlar bu videomuzda şu an cezasız oynuyoruz. Ama bir sonraki videolarda e, evet cezalı olsun mu olmasın mı yorumlara yaz, siz yazın.
Bir sonraki videolarımızda ceza gelecek yani bu
Ee, cezalı, cezalı isteyenler cezalı isteyenler bir yazsın.
market koyduysak bir market koyalım.
Cezasız isteyenler iki yazsın. Ona göre tabii cezaları da siz belirleyin. Mesela atıyorum kaybeden şunu yapsın diye yazabilirsiniz. Biz de onları yaparız size. Kuzey sen şu an neredesin abi?
Abi ben şu an bir yerdeyim.
Bir yerdeymiş arkadaşlar Kuzey. Gerçekten çok yardımcı oldu. Bir yerde. Ben şu an e, dışarıdayım, öyle geziyorum. Şu an Kız Kulesi'nin içine girdim, kapıdayım. Şu an orta o mekandayım, iç mekanda.
Kanka ben de çok uzaklardayım yani. Şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
Makine dairesinde misin sen?
Galiba evet. Şu anda oraya girmeye çalışıyorum.
Bu arada arkadaşlar kayıt yaptığımız uygulamanın e, büyük ihtimalle siz şu an ortada kabak gibi görüyorsunuzdur. E, ama onu yapacak bir çare bulamadık maalesef. E, dediğim gibi gelişince onu, o, o sıkıntımızı çözeceğiz. Ama şimdilik böyle. Bu gerçekten güzel bir uygulama. Oha nereden vurdun lan?
Çatıya geldim kanka. Nasıl?
E, bu arada Kuzey'in sen biz ben, bu arada benim M dörtüm böyle bu şekilde Galatasaraylı olması biraz kötü ama yapacak bir şey yok desen yani sonuçta. Bu silahın üstündeki kalbi beni tüm sevenlere gönderiyorum.
Arkadaşlar günün kazananı dostluk da olabilir bu arada.
Berabere de kalabiliriz yani. Öyle şey yok arkadaşlar. altı dakika sonra bitiyor.
Hani bir action olmazsa.
Bir aksiyon. <laughs> Kuzey neredesin abi? Çok sıkıcı oluyor birbirimizi vurmayınca ya.
Kanka ben şu anda bir tane gemideyim. Sadece sana o sözü verebilirim.
Hı, tamam geliyorum.
Arkadaşlar bu arada biz bu videodan önce bir video daha çekmiştik ama onu saniyelerle on beş dakikadan fazla yaptığımız için yükleyemedik.
Evet.
Ee, bu sebeple yani onun için herhalde bir yirmi dört saatimizi harcamışızdır. Yani pardon yirmi dört saat demeyeyim de.
Bayağı bir zamanımızı harcadık onun için yani.
Bayağı bir zaman harcadık evet. Yüklemeden falan.
Ama yüklenemiyor. Gerçekten kafayı yedik. O yüzden biz de normalde yani şu anda biz sizin için bayağı bir video çekmiştik bundan önce iki üç tane ama dediğim gibi şu anda acemilik üstümüzde, çok bir şey bilmiyoruz. O yüzden yükleyemedik. Ama e, inşallah bu videoyu yükleyeceğiz diye bir sıkıntı çıkmazsa. Şu an büyük ihtimalle siz bunu izliyorsunuz. Zaten yüklenmiştir. Aha gördüm Kuzey'i. Evet şu an öldürmeye gidiyorum. Ulan bir dakika, burası benim gemim mi? İnşallah orası şu an bulunduğun yer benim gemimdir.
Bir önceki videomuz gerçekten çok actionlıydı arkadaşlar.
Bir önceki videoda kim kazanmıştı? Ben kazanmıştım değil mi? Aynen.
Hani bir önceki videoda siz kazanmıştınız. Sen kazanmıştın yani Kaya. Ama şey onda da biraz e, şey olmuştu. Ee, unuttum ya.
Bu arada arkadaşlar bu şeyim nasıl? Bir dakika. Bakar mısınız kelebeğe? Vay be. Kuzey neredesin ya?
Bu arada arkadaşlar yapabilirsek kanka çatılayım.
Yalan söyleme, çatıda değilsin.
Çatılayım abi.
Yalan söylüyorsun, yalan. Bakın şimdi izleyin. Güm.
Abi hayır.
Bu arada Kuzey'in silahını göstereyim size.
Oğlum,
Çok güzel dediği silah bu. Şu şekilde. Biraz Kuzey'in silahıyla oynayalım bari.
oradan böyle yeşil ışıklar çıkıyor. Çok güzel o özelliği. Arkadaşlar şu anda durum iki iki.
Acaba kim kazanacak? Ve şu anda çok az kaldı. üç dakika kaldı.
Sence kim kazanacak Kaya? Kazanan dostluk mu olacak? Sen mi olacaksın ben mi?
Bence ya, ya sen kazanacak mısın gibi geliyor bana şu anda nedense.
Yani arkacılık durumu bulabilirsem.
Hemen çatıdayım, gelsene.
Tutar mısın?
Harbi harbi çatıdayım ama bak seni kapıda falan beklemiyorum yani. Aha evet arkadaşlar Kuzey'i gördüm, hemen öldürmeye gidelim.
Arkadaşlar şu anda öyle şeyim ki. Hayır!
Şunu yerden silahını alalım da mermisi bitti çünkü bunun. Burası benim, burası lütfen burası benim yerim olsun. Evet tamam, burası benim yerim. Sıkıntı yok. Bu arada iki dakika kaldı şu an. Şu an ben kazanıyorum. Acaba kim kazanacak? Orada Kuzey kanka dürbünü çok güzel.
Eyvallah kanka.
Böyle nokta atışı direkt. Tam bir dakika şurada. Bir anda parladı gibi. Bimo, bi. Evet şu anda. Acaba galibiyet kimin olacak?
Yoksa kazanan dostluk mu olacak?
Bimo,
Arkadaşlar şu anda bir dakika kaldı ve çok heyecanlı.
Üç kişi tam kafada.
Arkadaşlar benim acilen acaba bu bir dakikada inebilir miyim?
Evet bakalım kazanan kim olacak? Allah orada. Gelme. Lan. Berabere de bitebilir ha.
Evet arkadaşlar son otuz dört saniye. Çok heyecanlı bir durum var şu anda ortada. Acaba kim kazanacak?
Evet. Acaba. Bence şu an ben kazanacağım. yirmi saniye kaldı. Bu arada bir sonraki videolarımızda hangi oyunu oynayalım yazabilirsiniz. Ee, benim aklımda bundan sonraki videoda da Zula.
Hayır! Alıyordum.
Bir sonraki videoda Clash Royale gibi geldi. Tabii bilmiyorum. Brawl Stars falan da oynayabiliriz eğer isterseniz. Ve kazanan Alp Kaya Yıldırım. Alkışlıyoruz. Bravo. Kazandım. Ne düşünüyorsun?
Tebrik ederim, iyi oynadın.
E yani iyi oynadım tabii.
Orada büyük bir arkacılıkla ee,
<laughs>
Yani senin gibisini görmedim kanka. Seni tebrik ediyorum gerçekten.
Evet arkadaşlar, e, bu günün kazananı ben oldum. Siz de videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. E, hoşça kalın diyorum. Sen de hoşça kal de Kuzey.
Bay bay. Ee, arkadaşlar gel e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuza beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, günün kazananı Kaya oldu. Ben sağlık olsun diyorum ve bir sonraki videolarda benim kazanacağıma emin olabilirsiniz. Ee,
Emin olabilirsiniz diyor. Bu sözü unutmayın. Evet, video daha çok uzamasın.
evet, emin olabilirsiniz arkadaşlar.
Video daha çok uzamasın. Ee, o zaman hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.